Merhaba. Hello. Hello. <clears throat> I just signed my contract and I'm coming to take my jerseys.
Acil.
Acil, acil.
Alo.
Alo.
Ne haber Oğuz?
İyi, ne olsun abi, abiyle uğraşıyoruz ya.
Transfer geldi. Formalar hazır mı?
Hazır, yolluyorum. İki mi üç mü?
İki iki. Ee, Biri çubuklu, biri bordo. Önce bordoyu yolla.
Tamam, bordoyu yolluyorum. Uşaklar, bordoyu hazırlayın. Abi bordoyu yolladım. Geldi mi bordo?
Ha, geldi geldi. Ee, bir de çubukluyu yolla, bir çubukluyu göreyim üstünde.
Tamam, çubukluyu yolluyorum. Uşaklar, çubukluyu hazırlayın.
Oğuz. Oğlum bu yanlış oldu.
La İlker, ne yaptın? Abi yolladım çubukluyu.
Aferin sana Oğuz, aferin. Bu sadece forma değil. Bu şehrin alın teri, çocukların hayali, dedenin duasıdır. Anlamayı doğru. Çevir bunu Ercan.
Abi bunu altyazı girsek daha iyi olur.
Kazım, bak ballisi. Patience and Salvation.